Yap. Ben de yapacağım.
Merhaba arkadaşlar. İpek, ne yapıyorsun?
Oldu. Bu arada koyduklarına vuracağım ben de.
Şimdi İpek kıyafet giydirme oyunu oynuyor. Hadi bakalım nasıl bir şey yapacaksın?
Sen Ben evet. Burada teyze var.
Bu sefer ben mavi olabilir miyim?
Tamam, pantolon.
Ay.
Aha. Evet. Ben de beyaz olmayı istiyorum.
Evet kızım. Evet. Sanki biraz daha mı yüksek olması lazım?
Alasa ben başlayabilirim istiyorsan.
Anne yapma.
Baksana belinin inceliği hiç çıkmadı.
Ben başlayayım ya.
Değil mi?
Tamam bak.
Tamam, üstüne ne giydirmeyi düşünüyorsun?
Ve ben koyacaklarını
Ye.
aldım. Ama yetmedi.
Tanesi yapacağım. Bir şey tanesi yapacağım zaten.
Ya.
Bluz mu giydireceksin?
İyi ki orası öyleymiş.
Ne tanesi?
Çanta.
Şimdi
Süper. Spor ayakkabılarının sanki biri farklı biri
Anne.
atı ben şuraya koyayım.
farklı renk gibi geldi bana.
Ben bu üçü çizeceğim.
Bak ben atı çıkar.
İpek, spor ayakkabılarının biri farklı biri farklı gibi geldi bana.
Ben yani.
1, 2, 3.
Vay, elbise mi giydiriyorsun?
Hı?
Ay çok güzel.
İkimiz birlikte.
Ama bu sefer çantasıyla uymadı.
Hadi ya.
Elbisenin altı etek mi giydiriyorsun İpek? Bu elbise kız.
Böyle bak bir de sabun var.
Tamam.
Çantası ve ayakkabıları bence uymadı. Sence?
Ben arkasıyla vur, daha hızlı
Anne bir tane daha çantası anlıyorum.
Tamam.
oluyor.
Bu da burada.
Alaka ben tak diye vursam.
O zaman bunu alalım.
Kırıldı. Ay
Ne dersin?
Anne değil de bu olmasın, bu olmasın, bu olmasın.
bu da onu ben koydum.
Olmasın.
Oo.
Bir de ayakkabılarının baksana, biri beyaz, biri kırmızı, pembe.
Anne ben bunu için.
Ha, bu mu daha iyi diyorsun?
Miyav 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 miyav
Evet, orada bu böyle,
Peki.
miyav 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 miyav.
bak bu da böyle, bu da böyle, bu da böyle.
Ama bak bu ayakkabıların biri başka biri başka anneciğim.
Ya! Bir tane kırıldı, iki tane devrildi.
Buraya bakayım.
Bulamadın mı? Nasıl bulamadın?
Ben bulayım mı İpek? Yok. Anne o zaman bunları çizeceğim.
Dikkat edin sakın var.
Giydir bakalım.
Sen varken ne kadar kırılıyor acaba?
Ha! Aa, bak. Oha, sanki benim o.
O bu tarafa galiba.
Bunu sakın kırmayın.
Evet. Bir de yap.
Bunu kırarsak.
Hı. Aferin benim güzel olsun.
Bir de ya.
Aferin. Bak ne kadar güzel oldu şimdi.
Hadi bir daha.
Hem de uyum sağladı.
Burası
Çiğ.
Bu saçlarını da mı sen
kaldı.
Alaka yapmayacağız.
taktın? Aha.
Yapmayı yapıp bitirebiliriz.
Oo, şimdi ötekini ne giydirmeyi düşünüyorsun?
Mama.
O da
Ben
Burada da
giyeceğim.
yapayım.
kartlarımız var arkadaşlar.
Geri ben yapayım.
Bu kartlara göre de giydirebiliriz.
Anne ben de bunu anne ben bunu çizeceğim bak.
Sen onu giydirdin, evet.
Ortayı şöyle yapacağız Alasa.
Evet bak. Hala ama ben bu çiçeği bir dakika başka bir yapayım.
Başka yerleri öyle yapmayacağız, tamam mı?
Böyle burasını böyle kapatıyorum.
Şu var. Aa, şu da çok şıkmış. Bak.
Evet. Ben de bu.
Payetli. Başka ne var?
Ben çizeceğim.
Şu var. Tamam. Şu var.
Elbise bu. Ben ayak geçiyor.
Tek bir tane kaldı.
Şu.
Biraz mavi.
Anne buna da bunu alayım.
Ulan!
Anne ben
Alaka o öyle konuyor.
Evet.
Çünkü ortalar böyle
Şöyle biraz
seçeceğim
kalacak.
indirelim.
buraya benim.
Bu çantada mı takıldı? Ne kadar güzel. Saç ona olmaz anneciğim. Onun saçları çok kıvırcık. Değil mi? Anne gibi kıvırcık saçlı.
Anne bunu kıvırcık sos yapayım mı bunu?
Abi kıvırcıklar yapma.
Allah!
Sos.
Yok değil.
Bana yap buna lazım. Don't.
Şimdi buna ayakkabı seçiyorum.
Miau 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 miau.
Hangi ayakkabıyı giydireceksin?
Pembe.
Tamam.
Böyle kalsın bak. Bu böyle korunur. Evet, korunur. 1, 2, 3 başla. Ben mavi.
Anne buna da bunu seçeceğim.
Olur mu kızım ona o?
Lan merhaba Aslı. Kirlenme sakın.
Na na na.
Alaka.
Bak ikisi aynı.
Anne ben.
Onu indirdim.
Bunu seçeyim.
<laughs> Sakın
Ya ya ya.
atın yakınında vurmayın.
Süper İpek, süper, süper.
Bunu hayır,
Çok şık oldu.
Söyleyeyim.
burasını vurma.
O olur mu kız elbise giydirdin?
Burasını vurma.
Şimdi buna ne giydireceksin bu bebeğimize?
Ben buna da
Anneciğim buna da bence böyle bir şey giydirsen. Bak çok şık.
olur.
Ulan ama böyle kaybetmeyin.
Al bakalım yapabilecek misin aynısını?
Anne ben bu ağacı yapacağım, orada bu yok yapacağım bu yok.
Kaybettin. Kaybettin, kaybettin, kaybettin.
Tamam o zaman sen yap bakalım. Başka yap bakalım anneciğim.
Ben kazandım. Kaybettin.
Bakalım ne var elimizde. Elimizde olanlara da bir bakalım.
Anne. Anne yapma. Yapma.
Ben bunları döndürüyorum prenses.
Lan aklıma bir şey geldi.
Bak bu elbise de çok güzel İpek.
Her şeyi böyle yapalım.
O zaman ben bir şey için.
Her şeyi ben böyle yapalım her şeyi.
Çok şık.
Hayır Alasa.
Sonra ortasını direkt böyle yapalım. Ortasını direkt böyle yapalım. Sakın sakın.
Bu da bundan geçiyor.
Alasa bak. Buldum. Burası beyaz.
O çanta bence ona olmaz.
Burası mavi yer olsun.
O çok spor kaldı İpek.
Ana bu da bunu.
Burası. Burası da beyaz olsun.
Ayakkabı çizeceğim.
Burası beyaz, burası mavi. Burası beyaz.
Ayakkabı ona bence açık ayakkabı.
Tamam, burası mavi, burası beyaz.
Bakayım. Bakayım.
Al bakalım.
Anne bu nasıl?
Mavileri sen al.
Bence de o çok güzel olur.
Beyazları ben alacağım. Burası beyaz.
Anne bu nasıl?
Şu.
Burası mavi.
Evet bence o... Bakayım o ikisi başka galiba hala.
Tamam ben yapayım.
Bakayım o ikisi başka. Şunla aynı. Al İpek'im.
Arasındakini vur.
Bununla şu aynı ikisi.
Tamam.
Al bakalım.
Evet. Çok içinde ben de bir yapacağım.
Tamam.
Evet.
Hop, hop, hop.
Biraz evvelki turu kim kazandı Mısra?
Ben kazandım, Ali Asaf kaybetti.
Oo, çok iyi. O zaman beraberesiniz.
Evet. Evet.
Wow, çok güzel oldu. Bak, ben hepsini çok beğendim.
Şimdi.
Sadece bu çanta bana pek uyum sağlamadı gibi geldi.
Tamam, bu arada.
Bakalım. Muhteşem.
Anne bunları bocayım bir daha yapayım.
Bir daha mı yapacaksın?
Bir tane
Ama bocayım ben bunu.
Tamam.
ortasını direkt mavi yapacağım.
Bunu da, bunu da,
Ortasını.
Saçı da alalım.
bunu da.
Ay, alamadım.
Evet. Ortası asık kalsın.
Heh. Şimdi ne giydirmeyi düşünüyor benim prensesim?
Ortasını ben bir baskı şekilde yapacağım. Ortasını açık mı?
Bunu yapmaya çalışıyorum.
Evet. Baskı yapacağım.
Tamam.
Ortasını baskı bir şekilde takacağım.
Bak burada çantası var bak.
Bakayım. Göster bakayım.
Şöyle
Elindeki mavi tarafını şöyle
Ha, evet.
çantası.
taklayacağım.
Şimdi İpek bir tane bunu yapacak.
Ay bakayım anam ama bu oluyor.
Şapkası da var.
Orta neresi?
Şapkasını da yaparsın. Hangi bebeğe? Ortadakine değil mi?
Anne bak.
Evet, çantasını da buldu İpek.
Burası böyle oluyor.
Tamam. Hadi bakalım aynısını yapabilecek mi
Buraya at buraya.
Aa, burada çöz.
İpek?
At buraya koyacağım.
Ben şimdi böyle tutuyorum.
Ali Asaf orta burası bu arada.
Bakayım. Tamam.
Evet.
Ben bunu mavi istiyorum.
Evet.
Atı durun be. Bekle ver.
Tamam. Yukarı doğru biraz kaldırman lazım.
Aferin.
Acı yapacağım.
Ay.
Şöyle. Tamamdır. Şimdi üzerine de tişörtünü bulalım.
Ben hep
Çantasını yere koymuş. Çantasını koyalım.
Ali Asaf koydum.
Tamam iyi.
Ya yalnız koydum.
Anne bak. Niye kuruyor?
Buraya mavi.
Evet.
Niye kuruyor?
Ala başkaları da kaldı.
Buraya koyayım.
Bir tane kalsa.
Çantasını da yere koyduk.
2 2.
Şimdi bluzu. İpek. Şimdi bluz.
2 Ali Asaf arkana bak.
O bluz nerede bakalım? Bu da değil.
At bende. At bende var. Bastıkta basmazlar. Ulan yanlışlıkla kızım.
Ali Asaf çok ulan diyorsun anneciğim. Hiç hoşuma gitmiyor.
Anne. Anne o zaman.
Ali Asaf bekle ya.
Başka bluz giydir.
Anne.
Bak bunu giydir pembe.
Orada kal.
Bak. Arkadaşlar bu çok güzel değil mi? Çok da güzel uyar.
Evet. Tamam.
Tamam.
Evet, bu da çok güzel uyan. Bu da çok güzel uyan.
Anne.
Kavga çıkıyor galiba.
İpek kafasına pantolon giydirebilir misin?
Açacağım.
Tamamdır. Şimdi buna bir de ayakkabı.
Aa.
İpek bu ayakkabıları.
Ay tamam ama
Mustafa bak.
Mor.
böyle çekmem.
Ali Asaf hadi 1, 2, 3 başla.
Ona saç takmıyoruz. Saç takmaya gerek yok.
Yakından vurma.
Şapka takacağız. Bak böyle.
Anne ama ben takmam.
Ha bak şapka da burada. Al anneciğim.
Çok yakından vurma böyle.
Şapkayı da tak.
Böyle vurma.
O zaman yap.
Saç takmaya gerek yok anneciğim.
Hayır.
Ay. Ay ya.
Bunu? Hayır.
Evet, çok iyi.
Ayakkabı çizeceğim.
Bunu kırdım ben.
Tamam.
Aa, bunu sakın kırma.
Aynısını yaptı.
Anne, anne, burada.
Ayakkabısını da yap bakalım. Aa, bluzu buldu. İpek bluzu buldu.
Oh. Ah, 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 ah.
Evet. Aferin kızım.
Sakın bunu kırmayın. Bu bunun bağlantısı.
Tebrikler.
Mustafa bak, sakın bunu kırmayın.
Ayakkabı çizeceğim.
Ayakkabıları kaldı.
Bunu sakın kırma, bu bunun bağlantısı.
Şimdi ayakkabılarını da bulalım.
Ayakkabı.
Morlu İpek. Sanki sen onu biraz evvel giydirmiştin.
Bu bağlantıyı sakın kırmayın. Bu bağlantı buranın.
Değil mi? Şu mu?
Buranın.
Oo.
Anne bu.
Yok, o da değil.
Pembe.
Böyle bilekli spor ayakkabı gibi.
Aa! Ay. Burayı sakın kırma, tamam mı?
Aa, nasıl bulamadık?
Burayı kırar.
Anne o zaman biz bunları arayalım.
What? Dikkat edin.
Ama onlar olmaz ki spor.
Burası kırıldı.
Aa, bak şunları giydirelim.
Bunu sakın kırma.
Bak şu da olur. Bak bu uyar.
Ulan dikkat et.
Anne bunları çizmedik.
Orasını kırma. Bak hemen şurayı kırma, tamam.
Ne diyeyim?
Ama onlar topuklu ayakkabı. Bu kıyafete topuklu ayakkabı uymaz
Ben kırdım yanlışlıkla.
Anne çabuk ayakkabı.
ki.
Bunu kırarsam
O da bu çok uğraş.
Danimarka düşecek.
Ha, buldum İpek.
Aa!
Moru buldum.
Danimarka düştü.
İkinciye.
Arasa ben de istediğimiz gibi oynayalım.
Bir tanesini buldum. Şimdi diğerini diye bir tanesini bulduk arkadaşlar.
At olsun mu olmasın? At olmasın.
Eğer diğerini de bulursak onu da giydireceğiz.
Bence at olmasın bence. Böyle mi yapalım?
Anne ben
Evet.
Sen şimdi diğerlerini de oyna.
At olursa çok kötü olur.
İpek. Wow, çok iyi.
Anne bunu da bu yapacağım.
Hangisini yapacağım?
Bunu da bu yapacağım.
Tamam.
Ama ilk önce bu yapmam gerek.
Hızlıca.
Tamam.
Ben
İpek.
Ben yapayım.
burada ben
İpek arkadaşlara bay bay yap.
Bye olmaz.
Bye bye.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bye bye.
Like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz.